Öyle bir aşk ki, hani beşeri aşk, ilahi aşk, insana duyulan aşk, Allah'a duyulan aşk, böyle konuşuruz ya. Bunun çok güzel bir örneği, sırtını kayalara verdiği vakit kalktığında o kayaların kızgın ateşinde ekmek pişiren kadınların olduğu rivayet edilen bir zat var. Onu konuşalım biraz istiyoruz. Hocam Seyda Melaye Ciziri ne demiş, kimdir, bu aşk nasıl bir aşktır?
Şimdi mesela e, Kürt divan şiirinin de büyük ustası Molla Cezeri de aynı şeyi söyler. Şöyle der. Hel ber kalu beli ev alem ne bu? Çerxi gerdun, gerdi devran, gummeti mina ne bu? Arş-ı kürsi mahfi bülük kenza kudreti. Aşıkı maşuk yek ve hem şemu pervane bu. Lamia eşke bu. Diyor ki henüz kalubeladan bile önce, henüz bu alem yokken, feleğin dönüşü, çarkı, devranı yokken, aş, e, her arş ile kürsi kudret hazinesinde saklıyken, sevenin sevilenin bir olduğu, mumun şem, şem'in ve e, ateşin aynı olduğu, pervanenin ve mumun aynı olduğu dönemde bir tek şey vardı. O da aşkın parıltısıydı. Şimdi girişte bir örnek verdim ya, hani kalubeladan önce bile aşkın lamiası olduğunu söyleyen bir zattır bu. Ve vahdet sırrını, hani az önce vahdet meyinden bahsettik ya, e, mesela bu meşhur Şeyh San'an hikayesi vardır. Şeyh San'an e, rüyasında görmüş olduğu tecellinin peşinden Ermenistan'a gider, şarap içer. Hani yani bu şarap da biliyorsunuz Ruhi'nin olsa gerek. Sanmam bizi e, abi enguri mestis.
Şireyi engur ile mestiz. Biz ab, biz mest elestiz.
Biz ehli harabatız, mesti elestiz.
Mest elestiz.
Şimdi bu mesti elest olanların e, çünkü sermest olanların, hani ol sakinin sermestleri enel hak olur demleri, Hallacı Mansur gibidir en kemine divanesi dediği Yunus'un <laughs> şeylerdir bunlar, bu insanlardır.
Sermest olanları.
Tabii biz bunları
İçimden saki geçti mi bir beyitin, kalbim aşk olur.
<laughs> şimdi Molla Cezeri hakikaten büyük şairdir.
Buyurun hocam.
Yani hem Hafıza yap, Sadiye söylemiş olduğu nazirelerinde de büyüktür. Kendi söylediklerinde de büyüktür. Çok büyük bir şairdir. Ee, ve medreselerde, e, benim de öyle bir geçmişim var. Medreselerde bunlar e, talim edilirdi ve çok da güzel okutulurdu. Şimdi o halkımız biliyorsunuz e, sevdiği insanlara dair menkıbe oluşturmakta da çok şey mahirdir. Fazla işte e, Molla Cezeri şiirini okur, sırtını ta taşa dayar, kayaya dayar, sonra o kaya ısınır onun hararetinden. Sonra insanlar işte kadınlar gider orada ekmeklerini pişirirlerdi dediği.
Molla Cezeri'nin mesela
Bir mirin gelinine mi aşık oluyordu?
Selma diye birinden bahsediliyor. Ee, işte ama oradaki yine oradaki şey de yine tecelliyle alakalıdır. O kendisi şöyle söyler. Der ki meynenuşi şeyh-i sen'ani galat ev neçe'u bi Ermenistani galat misli Musa ve tecellaya tedi kesi tecellidi kani hata kani galat. Yani diyor ki San'an Şeyhi yanlışlıkla şarap içmedi. Ermenistan'a da yanlışlıkla gitmedi. O Musa gibi senin tecellini gördü. Senin tecellini görende hata ve yanlışlık olur mu? Cezeri bunları söyleyen bir adamdır. Yani bunları söyleyen ve bunları yaşayan bir adamdır. O yüzden de mesela e, hilal olmak, yani biliyorsunuz hilalin birçok manası var. Bir e, mesela ucu kıvrık hançerle de anılır, hilal Ramazan'la anılır, sevgilinin gelmesiyle e, de alakalıdır, bayramın gelişiyle alakalıdır, birçok şeyle alakalıdır. Fakat hocamın kadeh dediği, kadehe, kadeh gönüldür. Gönülde neyin aksi olmalı? Bir de e, affınıza sığınarak kadehin kadehin ağızla temasında ortaya çıkan şeyin şekli de hilaldir. Şu harekettir. Burada oluşan şey de e,
Hilal.
Yine hilal.
hilaldir. O yüzden hani aşk bahsinde e, Fatih Sultan Mehmet'in hüküm koyduğu maddeler halinde yedi, yedi beyitte anlattığı şeyler var ya, aşk nasıl, aşka nasıl, aşk namazına nasıl başlanır mesela. O da yine hafıza yazmış olduğu bir nazire de şöyle der. Der ki, Deri meyhaneye aşkı seher arif ziyaret kir, bi ab çeşmi huni dil vudu bestu taharet kir. Yani diyor ki aşık, arif aşkın meyhanesinin kapısını sabahleyin ziyarete gitti. Ama o, o meyhaneye girmenin bir yolu vardır. Ciğer kanıyla, gözyaşıyla abdest ve taharet edinerek, yıkanarak oraya girdi. Verin cama hilal de aksi mahi nubinin. Diyor ki gelin hilal camında, gelin yeni ay doğmuş ayın aksini görün. Gönülde aksini görün. Kese canan bir can bin. Kim ki cananını canıyla, canını ödeyerek, karşılığında canını ödeyerek canını elde etmişse, karşısında can vermişse, onun bir aşka ticaret gir. Onun aşkıyla ticaret etmiş olur. Bir dinar dini zinhar diyara nefroş. Kesi Yusuf fıroti bir de alemde hasaret gir. Dünyanın dinarına, parasına sakın dostunu, yarını satma.
Çünkü Yusuf'u satanlar iki alemde hasar ettiler, iki alemde zarara uğradılar. Sonra da şairane bir öv, kendini övme biliyorsunuz, şairler e, fahriyede kendilerini överler, fahrederler kendileriyle. Diyor ki de icaza beyan ede suhanger beyne insaf dızanıt muhtasar herkes melasira icazet ki. Diyor ki söz bahsinde, meclisinde şairler, beliğler insafa gelirse herkes bilir ki ben bu şiirimle bir belagat sihrine vardım.
Bir Allah dostunun teveccühte okuduğu bir dörtlük vardı. O acaba Seyyid Molla Cezeri'nin mi? Talih kubeyte fırsat mühletlinek harame. Min amrı nuhanine saki ve rabiles hoş.
Evet, bu şeyin, bu Molla Cezeri'nin, evet.
Molla Cezeri'nin mi hocam?
E, Saki diyor gel yetiş bana.
Benim ömrüm Nuh'un ömrü kadar uzun değil.
Benim ömrüm Nuh gibi değil. Çünkü ha bu, bakın şimdi bizim kardeşliğimiz aslında şeyimizde, kültür coğrafyamızda. Yani toprak coğrafyaları ayrılsa bile gönül coğrafyaları bir olduğunda toprak coğrafyaları da bir, bu, birbirinden ayrılmaz. Coğrafi olarak birbirinizden ayrılamazsınız zaten. O kültür coğrafyası iç içe olduğu zaman.